Burun dış kapama ve burun tümü dış kapama kalıplarıyla başlıyoruz. Kalıplarda dikiş payı yoktur. Kalıbı bu şekilde kumaşa yerleştirip çevresinden dikerek çizdiğiniz çizginin üstünden dikim yapacağız. Tersinden bu şekilde çizip çizdiğimiz çizgilerin üstünden ilk dikimlerimizi yapacağız. Şimdi pensleri öncelikle burun dış kapama kalıbındaki pensleri kapattık. Sonra burun tümü dış kapama kalıbını açıyoruz. Kumaş katında kesmiştik. Buradaki açıklık e, tam burun dış kapama kalıbına kapatacak şekilde olacak. Yine büyük kalıptaki pensleri de kapatarak ilk dikişimizi yaptık. Sonrasında bu küçük kalıbımızı büyük kalıbımıza yüzü yüzüne denk gelecek şekilde yerleştirip iğneliyoruz ve dikeceğiz. Kalıpları ben ikişer milim, iki üç milim kadar pay verdim. Siz isterseniz yarım santim pay verin. Pensler çok küçük olduğu için daha az pay verdim. İstediğiniz kadar pay verebilirsiniz. Dediğim gibi kalıplar dikiş paysız. Özellikle üzerine de yazdım. İğnelediğimiz yerlerden dikişimizi yaptıktan sonra şimdi bu kalıpta ayı kafasını dikiyoruz. Ayı kafasını da burun kısmını dikiyoruz. Bu aşamada hayvanın içini dolduracağız ama en çok da burun kısmını dolduracağız. Çünkü oyuncak kalıplarda da böyledir. Burun kısmı çok sert ve dayanıklı olmalıdır. Çünkü yüzü gösteren orada burun kısmı olacak. O yüzden dikimimizi yaptıktan sonra burnun en iç kısmından başlayarak dolduracağız. Burun dikişinin dışının tümünü yaptık. Şimdi iç dikişimize geçeceğiz. Burun iç kapama kalıbını kullanıyoruz ve diktiğimiz içteki burun kısmını dikiş payı kısmına bu kalıbı dikiyoruz. Tamamen içe dikilen bir kalıp bu. Bakın bu şekilde dikiyoruz. Bir kısım açıklık bırakıyoruz. O açıklıktan elyaf yerleştirerek sertçe doldurulmuş sağlam bir burun ucu yapacağız. Burada pamuğu ya da elyafı çok sık kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü dediğim gibi hayvanın en sık doldurulması gereken yeri burası. Yeterli doygunluğa ulaştığını düşündüğünüz zaman bu açıklığı dikerek kapatıyoruz. Baş ön kısmı kalıbını gösterildiği şekilde dikiyoruz. Kürdanla ya da böyle bisin ucuyla e, diktiğiniz kısımların tüylerini çıkartabilirsiniz. Böyle peluş kumaşlarda bu yöntem oldukça işe yarar ve oradaki dikiş izini kaybettirir. Bu dikimi yaptıktan sonra burun kısmını o ortadaki açıklığa e, ortalayarak, denk getirerek güzelce iğneliyoruz. Sonrasında dikiyoruz.
Burun tümü dış kapama kalıbımız var. Bu da tam daire bir kalıptır. Bu kalıbı da yine iğneliyoruz. Bu elyafın orada o kısımdan dışarı çıkmamasını ve burnun daha güzel durmasını sağlayacak. Yine bir yerden açıklık bırakalım. Tamamını dikmeyelim. İçini dolduracak, bir sertlik verecek şekilde elyaf ya da pamuk dolduralım. Açıklığı dikerek kapatıyoruz ve burun kısmımız hazır. Göz takarken kilitli göz kullandım. Bu amigurumi oyuncaklarında da kullanılan bir göz. Ben büyük kahverengi göz kullandım. Bir de küçük mavi gözüm vardı. Gözü koyacağınız, takacağınız yer tamamen size bağlı. Göz kararı, e, burnu ortalayacak şekilde iki tarafından gözü takacağız. Makasla küçük bir şekilde çıt atıyoruz. Bu çıtın çok küçük olmasına dikkat edin. Sizin kilitli gözünüzün vidasından küçük olmalıdır. Ve vida oradan zorlanarak geçmelidir. Yoksa vida içte döner. Bu şekilde vidayı takıyoruz kolaylıkla. Tam simetriğine de ikinci gözü takalım. Kulağın görünen iç kısmında penye kumaş tercih ediliyor. Genelde oyuncaklarda da bu şekilde. Burun kısmında da benim beyaz kullandığım yerde de penye kumaş tercih ediliyor. Fakat ben benim evimde bu kumaşlar olduğu için bunları tercih ettim. Yani bu kulak içindeki gri kısımla burundaki beyaz kısmı aynı kumaştan dikiyorlar. Burunun en ucundaki gri kısmı da farklı bir kumaştan dikiyorlar. Ben bu şekilde renklendirdim. Kafa ön kalıbında kulak çıtı vardı. Kulak orta çıtı. O çıtı e, kumaşım çok tüylü bir kumaş olduğu için kumaşa çıt atarak bir iz koymadım. Kalıbı üzerine koyup üstünden kulakların yerini bulup kulakları iğneliyorum.
Diktikten sonra başın arka kısmını özellikle bu şekilde kestim kumaşı. Kumaşı ikiye katladığınız zaman direkt dikip ondan sonra fazla payını kesmenizi öneririm. Keserken çünkü kayma yapabilir. Dikeceğiniz kısmın payını fazla bırakın yani. Baş arka ve baş ön kısımları yüz yüzüne denk getirerek birleştiriyoruz. Şu anda baş kısmını bitiriyoruz. Peluş kumaşlarda dikkat etmeniz gereken en büyük özellik, birincisi kumaşın yönüdür. Kumaşta kalıpların üzerinde verdiğim kumaş akma yönüne dikkat edin. Ayıyı diktiğiniz zaman ayı baştan aşağıya aynı yönde akmalıdır kumaşın yönü. Bu kumaşlarda, kadife kumaşlarda da vardır biliyorsunuz. Kumaşın bir yönü vardır. Hepsi aşağıya doğru akmalıdır. Başın çevresinden diktikten sonra kafa kalıbımızı tamamlamış oluyoruz. Bunun için istediğiniz yumuşaklıkta doldurabilirsiniz. Burun kısımları gibi çok çok doldurulmasına gerek yok. İstenen yumuşaklığa gelince doldurma işlemini bitirebilirsiniz. Bu aşamada ayının burnuna ağız kısmını dikeceğiz. Yorgan iğnesi denen iğnelerden birini kullanabilirsiniz. Ucu sivri ama uzun bir iğne kullanmanız gerekir. Altı kat üst üste olan nakış ipi kullandım. İpi olduğu gibi hiçbir şekilde inceltmeden, azaltmadan olduğu gibi geçirdim. İsterseniz e, yün bir ip de kullanabilirsiniz. Yani görüntüsü kalın bir olan bir ip kullanmalısınız. Benim elimde nakış ipi olduğu için ben bunu kullandım. Dikerken e, burnun hemen altından ipi çıkarıyoruz ve gösterildiği gibi dikiyoruz. Ben beyaz kumaşımın üstünde daha çok görünmesini istediğim için, arada kaybolduğu için tüylerin arasında iki kat diktim bazı yerleri. Siz kumaşınızda görünüyorsa tek kat dikebilirsiniz. Önemli olan burada bir ağız çizgisi oluşturmak.
Son bir düğüm atıp dikişimizi sabitliyoruz. Sabitleme işleminden sonra iğneyi bir yerden batırıp uzak bir yerden çıkarıyoruz ve ipi oradan kesiyoruz. Ayının kafası tamamlandı. Beden kısmına geçebiliriz. Beden kumaşlarında beden parçalarını da bakın ikiye katladığım kumaşın üstüne kalıpları çizip direkt bu şekilde dikimini yaptım. Dikimini yaptıktan sonra kesim yapıyorum. Dikilecek iki kenarı, en dıştaki iki kenarı diktim. Diktikten sonra kesimini yapıyorum. Bu sayede kumaşım çok kaymamış oluyor ve daha muntazam, daha rahat dikebiliyorum. Ben yarım santim, bazı yerlerde yarım santim, bazı yerlerde iki üç milim pay verdim. Bu tamamen sizin tercihinize bağlı. Ama şunu unutmayın, çizdiğimiz bu çizgilerin üstünden dikiş yapacağız. O yüzden çizgileri görecek şekilde kesim yapın. İsterseniz bir santim pay verin, isterseniz yarım santim. Bu ön ve arka beden, yani karın ve sırt parçaları. Öncelikle sırt kısmını dikeceğiz. Çünkü orada bir kuyruk var ve ayının oturabilmesi için altına koyduğumuz üçgen bir parça var. Bakın kumaş akma yönümüz yazıların olduğu tarafta. Tüm ayının kumaşının aşağıya doğru akması gerekir. Ona dikkat edin. Bu kalıplar benim taslak kalıplarımdı. Size ulaştırdığım kalıplar üzerinde zaten bu yönleri üzerine çizerek belirttim.
Arka beden kalıbı daha geniş inmekte. Arka beden kalıbını açıyoruz ve alt kısmına ayı alt kalıbı dediğim kalıbı yerleştirip iğneliyoruz. Arka bedenin alt kısmına bu kalıbı yerleştiriyoruz. Şimdi bu aşamada ben bunu özellikle bu şekilde çektim. İsterseniz kuyruksuz dikebilirsiniz. Kuyruk bir tercih meselesi. Bazı ayılarda kuyruk yoktur. Ben bu şekilde yerleştirdim. İsterseniz böyle dikin. İsterseniz de bu şekilde kuyruğu dikin. Yüzü yüzünde çevirin, içini doldurun ve kuyruğu araya videoda gösterdiğim şekilde yerleştirip kuyrukla dikin. Çok hafif içini doldurmanız yeterli. Bakın yine tüylerin bisin ucuyla bu şekilde dağıtıyorum. Tam ortaya yerleştiriyorum kuyruğu. İğneleyip buradan dikiyorum. Kolları üst kısmı açık kalacak şekilde dikip tersine çeviriyoruz. Bacaklarda bacakların iki tarafını dikip alt ve üstü boş bırakıyoruz. En sonda altına da kalıbını yüzü yüzüne denk gelecek şekilde yerleştirip iğneleyip dikiyoruz. Dikimi yaptıktan sonra bacakların içini dolduruyoruz ve ucunda yaklaşık iki üç parmak kadar doldurmadan bırakıp iğneliyoruz. Buradan dikiş yapacağız çünkü. Ayak dikişini de kontrol ediyorum ve tüyleri düzeltiyorum. Ön beden kalıbının kalıbı açtığım zaman alt kısmına bacakları bu şekilde ön bedenin üstüne doğru yatırıp iğneliyoruz.
İğnelediğimiz yerden bacakları dikiyoruz. Arka bedeni ön bedenin üstüne yerleştirip iğneleyip dikiyoruz. Diktikten sonra açtığınızda bu şekilde görünmelidir. Şimdi yine aynı şekilde kapatıp yan dikişleri kapatacağız. Yan dikişleri kapattıktan sonra kol dikimi yapacağız. Kolu kafa ile beden arasına dikeceğiz. Beden yan dikişlerine tam ortalayacak şekilde kolu gösterildiği gibi iğneleyin ve dikin.
Kol dikişleri bittikten sonra karın kısmını dolgu malzemesiyle doldurabiliriz. Yeterli dolgunluğa ulaşınca kafayı dikebiliriz. Kafayı dikerken yine yorgan iğnesi kullanıyoruz ve yine sağlam, kalın bir ip kullanıyoruz. İpi ilk başta direkt dikmeye başlamıyoruz. Önce bir kumaşı sabitleyeceğiz. Her iki tarafı da bir santim payını kontrol ederek ipi önce bir sağlamlaştırıyorum. Bu şekilde. Sonra kafayı yerleştirip orta dikişleri birbirine denk gelecek şekilde karşılıklı dikeceğim. Yine kafanın da bir santim payından dikeceğim. Önce bir miktar dikeceğim. Dikişimi görmek için ipi çekmeyeceğim ve kafayı birleştirmeyeceğim. Sonrasında ipi çekerek birleşimleri yapacağız. Bu şekilde bir santim paydan iki tarafı birbirine dikiyoruz. Dikerken ön orta dikişlerin birbirine denk gelmesine, arka orta dikişlerin birbirine denk gelmesine dikkat edin. Ne kadar sık dikerseniz o kadar sağlam olacaktır. İpiniz ne kadar sağlamsa o kadar sağlam olacaktır. İnce bir iple bu aşamayı dikemezsiniz. Ben nakış ipi kullandım dediğim gibi. Burada da beyaz nakış ipi kullandım. Hayvan hangi renkse ona en yakın ipi kullanabilirsiniz. Belli bir aşamaya gelince ipi çekerek birleşimi sağlayabilirsiniz. Tüm baş çevresini aynı şekilde dikerek tamamlıyorum.
Tüm bu aşamalardan sonra son olarak ben kulaklarda hafif bir büzgü yaptım. Bunu da şu şekilde normal bir tel alıyorsunuz kulağın dibinden. Arkadan başlayıp arkada bitiriyorsunuz teli ve ipin iki ucunu tutup çekiyorsunuz. Birbirine bağlayarak işlemi tamamlıyorsunuz. Diğer kulağa da aynı işlemi yaparak ayıyı tamamlıyoruz. Koca ayının dikimi bu şekildeydi. Kalıba diken bir nokta com web sitemden ulaşabilirsiniz. Dikerseniz diktiklerinizi benimle diken biri Instagram hesabım üzerinden paylaşabilirsiniz. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Keyifli dikişler dilerim.